Şimdiki Dışişleri Bakanı MİT Başkanı iken Hakan Fidan MİT'teki bütün bilgileri çaldırmış. Aynı dönemde Gelir İdaresi'nden gelir ve vergi bilgilerimiz, SGK'dan sağlık bilgilerimiz, İçişleri Bakanlığı'ndan nüfus bilgilerimiz, 8 bakanlık ve kurumdan bütün bilgilerimiz çalınmış. Dark Web'de hackerların elinde Tayyip Erdoğan'ın da TC'si var, benimki de seninki de. Türkiye'nin bütün verisi çalınmış, onu çaldıran Hakan Fidan ilk başta susmuş, İbrahim Kalın gelince ağır cezaya suç duyurusunda bulunmuş, dava açılmış, o dava sürüyor. Hakan Fidan'a neden çaldırdın diyen yok. Bakanlara neden çaldırdın diyen yok. Erdoğan'a senin bakanların, MİT başkanın bu verilere niye sahip çıkmadı diyen yok. Daha burada İstanbul seninden, İstanbullunun vapura girdim dit dit verisinden casusluk çıkaracak adamın alnını karışlarım ben, alnını. Bir veriyi kaç kere çaldıracaksınız? Bir veri kaç kere casusluk suçuna alet olacak? 6 ayda bir aynı veriyi sen çaldıracaksın. Burada tut ki haysiyetsizin biri verileri bilmem nereye yolladı diye Ekrem Başkan'dan hesap soracaksın. Açık açık söylüyorum. Tayyip Erdoğan'a sevap olan bize günah olamaz. Ona serbest olan bize yasak olamaz. Bize sorulacak her soruyu önce Erdoğan'a ve bakanlarına soracaksın.